Dedikodu.
Ha,
Hangisi sensin?
Dedikodu diyor, dedikodu ne kanka?
şey
<laughs> Dedikodu dedikodu diyor. Ay. Hangisi sensin?
Hangisi benim? Ben şu anda oyunun içini Allah bismillah.
ha,
Ses çıkıyor. Hangisi? Ha bak seni gördüm. Seni gördüm şu an, kalpli olansın. Bak şurada kenar üstüne işi, işi olduğu yerde.
Hayır, kalpli olan değilim.
Yeşil olan yeşil yeşil gidiyor bak, gidiyor oraya mavi basıyorsun ya.
Ana o zaman ben bu korkuyorum.
Ma maviye bastım şimdi.
Ben canı sağ olsun.
E tamam işte oraya giden sensin, ben seni görüyorum.
Ana valla ben sana bir şey.
İçi kalp bir şey var orada. Çizgi. Kız bu sevgiler günü mü? Bu ne? Kalpler üstüne yazmış.
Ben işte ben sana söyleyeyim,
Allah Allah öldük.
Allah kahretsin.
Çocuk korkusu yani çocuk ileride korkuyla
Selam.
Aleyküm selam.
Selam. <laughs>
görünce diyor ki kaygı öyle
Çok şey, şey oldu.
Gel yanıma.
o var.
Geldim. Neredesin lan?
Çocuklar çocuğun şeyde korktu.
Ben video açmışım, haberin yok.
Buradayım burada.
Hı.
Gel burada bak.
Lan bir dur lan. Allah'ın cezası.
Bozuldu olur diye.
Lan bir dur lan.
Bir dur.
<laughs> Durdum.
Bir dur sen. Sen bir dur.
Yumuk duruyorsun.
Aynen öyle. Çünkü ben, çocuk okulda korktu.
Evet başlatıyorum şimdi.
Ondan sonra okuduktan sonra duymuşlar çocuklar öyle yapmadı.
<laughs> Başlat.
E çocuklar iyice sonra
Bir dakika.
Dur.
psikoloji bozuldu. Hı?
Dur.
Ya, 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 aynen.
Hepinize selam ballarım.
Ele kimse ben video açtım, haberi yok ya.
Ya işte o, o sınav stresi sağlık canı sağ olsun.
Bir gör.
Canı sağ olsun.
Eren ne çıldırmaca yapıyorsun.
Hiçbir şey olmaz.
Ne ne
<clears throat> Ama şey yap.
Evet şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz.
E, peşini bırakma sen onu ihmal etme. Bak sana. Çünkü o kaygı, kaygı çok büyük.
Allah kahretsin, açılmaz şimdi bu.
Bir bakıyorsun iyi, iyi de bir bakıyorsun aslında bir iş
Kızım giy şu tahterevalliye bir.
Ben tatlama ne işim var? E bileceğiz, ne yapacağız tatlama?
e, yok travması işte güzel değil mi?
Binemiyor bir de, zıplayabiliyor.
Gel bakalım hangimiz daha ağırmış.
<laughs> Kaldıramayız ki.
Zıpla.
Aa gidiyor. Aa gidiyor.
O çocuk morali bozuldu. Boş.
Olmuyor. Allah seni kahretsin. Oluyor başlıyor. <laughs> Gene geçti.
Ama Allah onların belasını versin.
Oyun başlıyor galiba.
Sen kendi belanı.
on beş dakika var. on dört, on üç. Başlıyor oyun. Hello.
Benim bu tarafa gel bir.
Ya onu ben sana bir şey söyleyeyim. Sen diyorsun ya çocuk orada bir şey almış.
Zıpla zıpla çirkin gel.
Çocuk orada on sene orada korkuyla yaşamış.
Zıpla zıpla çirkin gel.
Almış almış yani.
Gel şimdi buradan buraya zıplayacağız.
Al, diyorum sana çocuk acaba ben ne yapacağım gelecek?
Nereye zıplayacağız? Ne yapacağız kız? Oyun başlıyor.
Acaba ben ne, geldiği zaman da gör.
Allah.
Aa!
Ben ne yapacağım o?
Oyun başlıyor. Allah bismillah ne oluyor kızım?
Sürekli onun ama siz gel stres derece bu Daha önce ya yaparsa yapsın.
<laughs> Allah bu ne şey? Düşüyordum Çıktım. Hadi görüşürüz.
Önce ben bir şey yapmamış. Ne, ne
Kırmızı ol.
Renk renk oldu.
Günaydın.
sıktım sıktım. Hatta yarayı sıktım.
Kızım şimdi bu tur başlayınca sana bir renk verecek, sen o renge saklanacaksın.
Niye sıktım? Kimseye karışma. Kimseye bir şey deme.
Evet.
Hangisini seçecek burada?
Ben fark ediyorum. Hangi seçiyorsun? Ben bunu seçiyorum. Merdivenler olan yerde.
Ha, tamam.
Ya korku da olur. Doktor
Ebe kim? Ona göre seçiyorlar.
Evet, kim olacakmış bakayım.
ben şey dört yüz ha
Ben olmayayım.
Ben, sen.
Ben olmayayım.
dört kaç para dört yüz altmış
Ben olmayayım. Ben olmayayım.
Sen olacaksın kesin dedi.
Ben olmayayım.
puan aldı.
<laughs> Aa, sen oldun.
Gitmiş oraya.
Yeşil.
Gitti oraya. Halbuki Allah seni
Ben oldum lan.
Ya abi sen oldun. Ne oldu, ben dedim. Bak orada duruyorsun tam. Şurada ben de saklanacağım.
Bu ne lan?
konuşuyorum, konuşuyorum, bununla konuşuyorum.
Ne tipim ne de böyle?
Beni bulma, ben saklanıyorum. Bir dur.
Kızı yakaladım.
Atladı tepeye gitti.
Aha, şuradakileri de aldım.
Bu sefer de doktor dedi ki dedi bu ilaçla
Aha, şuradakini alamadım.
Ben o değilim. <laughs>
tencere
Allah bu ne? Tövbe estağfurullah. Nereye gidiyorsun?
Bu ne?
Nereye gidiyorsun?
Saklan saklan.
İşe.
Saklana.
İşe.
Mavi yere saklanıyorum zaten.
Ha, tamam mavi de.
Mesela bir tane bir yere bir yere koy böyle böyle şeye okulu
Her yere saklanıyorum.
Ha, tamam saklan.
açılana kadar onun kafası dağılır.
Saklandım.
Çok
Kızım niye önümüze geçiyorsun? Tövbe tövbe.
bir tane götür götür bir tane götür.
Önünden mi geçtim?
Siyah mı? Aa!
Yıkılırlar işte.
Ezildim.
Yakalandın mı?
Sıkma, canı sağ olsun.
Yakalandın yazıyor.
Evet.
Yakaladın yazdın.
Koca canı sağ olsun. Hiçbir şey gitmedi.
Bana yazmışlar. Ya ben niye yakaladım?
O da gitsin meslek bir şey de okusun. O da
Bilmem.
Allah seni kahretsin, beni yakalamış. Ben başka yere yakalasana. Değerli herkes bir yere saklanıyor. Beni niye yakalıyorsun? Tövbe estağfurullah. Seni izliyorum. Neredesin? Ha sen görüyorum. Ebe.
şey, fabrika, fabrikada çalışsa var ya daha güzel para kazanır.
Ni. Roblox iki bir. Lan bu kim?
Ya mesela iş şey okusun.
Ben nereye gitti?
Lan.
Bak birini
Bak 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 şes. Bak orada mavi, orada sarı yere gidiyor.
Yok yok ne okusun?
Bak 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 orada sarı yere gidiyor. Yere gidiyor. Bak tam şurada bak gidiyor orada. Heh.
İş çok alırlar.
Aferin.
Sağlık da çok.
Kardeşim.
ezildim.
<laughs> Yeşile gidenlere bakıyorum. Bak bir tanesi şurada. Tam şimdi bir yerde.
Nerede?
Bak gidiyor şu an. Sarıya geçti. Orada yeşile gidiyor bak. Mavi. Bak şurada gidiyor. Bir kız sarıya gitti.
Hı?
Bu mu?
Evet o.
Yok
Bak gidiyor.
Ananı.
yok.
<laughs> Bak
Ama
Ya bak gidiyor
git.
önce montumu
Allah'ım yarabbim.
Sarıya gidiyor. Heh, şükür. Çarpıldı resmen yeşilde şu an. Heh, orada.
dört sene de orada bir ben bilmem.
Son bir tane kaldı. Hadi kızım.
Heh.
E işte bir, bir dört sene oldu bitti. Bak
Burada mı?
He, bak bak çıktı çıktı.
sınava, sınava şimdi sınava başlıyor diyor ki ben acaba girecek almış.
Bak gidiyor. He. Aferin kardeşim. Çok iyi ebeledim var ya, bravo.
Sınava girmiş.
Kazanan sen.
İlk kezi kazandım oyunu.
Almış o doksan puan almış hala diyor ki çalışıyor doksan puan kafası iyi çalışıyor.
Ben kırk dokuz olmuş buraya. Önce on altı bin altın aldım.
Dersleri çok iyi. O kuruntu yapar acaba geçebilir mi geçemez mi?
Bin altın. Bir on para bir on bir altın ne ya?
O kuruntuyu kafasına çıkartmış.
Bir on altın aldı. Bir on.
Boş ver, canı sağ olsun.
Hileci. Bir de gidiş bir de yakalıyor.
Amin amin cümlemize amin.
Hangisini seçiyorum?
Bunu seçecek.
Amin amin görüşürüz inşallah.
Bunu.
Al bana dolap geldi
Bunu. Bunu.
Yani merdivenleri
Merdivenlerde.
şey bir çay içip
mi?
Evet.
gidin birazcık yatayım.
Ahtapot ne demek? Ahtapot mu seçiyorsun?
Yok ama güzel oldu. Vallahi inşallah.
<laughs> Evet anlatıyor. Şans arttır.
Vallahi güzel oldu bilmiyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Tamam.
Ben olmak isterim, belki olmayabilirim.
Neyse bakıyoruz.
Yabancı biri oldu.
İkimiz olamadık.
Kızım çok saçma. Biz buraya ne gidiyoruz?
Şimdi ikimiz de kaçacağız, tamam mı? Kırmızıya saklanacağız. Gel. Ya da ben senin yanına geleyim.
Sen gel buraya.
Tamam.
Ay, tatlışız lan. Biraz.
Ya beyaz beyaz. Gel.
Şuraya git.
Gelsene lan yanıma.
<laughs> Lan gel sen peşimden. Allah'ın cezası. Lan arkama geçmiş. Saklanıyor bir de arkamda ya.
Gel gel.
<laughs> Hangi renk gelecek? Mavi.
Mavi.
Ben gidiyorum lan maviye. <laughs> Gidelim kadar. Sarıldık birbirimize şu an. <laughs> Abi. Abi şimdi göze geçireceğim şimdi. Hangi renk geliyor? Siyah. Ben gidiyorum siyaha, hadi görüşürüz. Lan!
Gel.
Gel koş koş koş. He.
Gel.
He.
Gel kahvaltı yap gel.
Oyun oynuyorum. Selam. Bu kim lan yakışıklı? Bu yakışıklı kim? Bu yakışıklı kim? Lan kırmızı. <laughs> Aydın ama gidiyor lan buraya. Renk ama yakışıklı gidiyor. Sinirim bozuldu şu an. Hangi renk? Aa sarı yakın yanımızdaymış. Selam. Kızım sen ne konuşuyorsun? Heyecan gömleği yaşıyorsun. beş, dört, üç, iki. Var var mavi hiç falan çıkar artık. Ne çıkarsa artık. Ay iş yakınımızdaymış.
Allah bismillah tepemize dikiliyor.
İyi misin sen? Bir dakika kaldı.
Siyah siyah koş.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
<laughs> Lan dibimize duruyor. Allah canını. Git lan. Git lan.
Seni korumuşum.
Ben gidelim geliyor artık gelsin. Sarı. Ay canım nereye gideceğimizi bırakıyor. Önümüzde duruyor şu an. Nereye gideceğiz?
Neyse bir dakika şimdi.
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil bana yeşil gidiyor. Hadi bir dakika. Hadi son saniye. Git artık başımızdan. Bu duruyor. Lan git lan. Aa, nereye gideceğiz? Hangi renk? Siyah gel. Ay, gidiyor buradan. Arkamdan geliyorum bir de. Son otuz saniye. Beyaza gel kız çabuk. Ay, yakalandım lan. Abi heyecanı bağırıp çağırdım. Bu ne? Ben yakalandım mı? Neredesin lan? Kız neredesin? Ben seni göremiyorum.
Buralardayım. Buralardayım. Sen öldün.
Ha seni gördüm. Ha kızım Allah senin cezanı versin. Beni de korkuttu, ben de öldüm. Üç, iki, bir ve kazandın. Kazandın kızım, kazandın.
Kazandım.
Seni Allah cezanı versin. Neredesin lan? Beni niye korkutuyorsun lan? Beni niye korkutuyorsun ha? Beni korkutuyorsun öyle canım. Allah seni kahretsin. Beni de korkutuyor.
Hangisini seçecek?
Fark etmez. Biz bunu seçiyoruz.
Neyi?
Primotit. Ne primotit yaz? Ne satacağız ne sattık. Eve ben olmak istemiyorum. Beni çok, beni çok fena öldürdü. Ben heyecanla neye bağırıp çağırdım.